Olacak. Diğerinde ise Osayi Samuel ve Ezgjan Alioski arasında forma yarışı yaşanıyor. Orta sahanın merkezinde Jesus'un Spor Toto Süper Lig'deki vazgeçilmez ikilisi Willian Arao ve Miguel Crespo'nun oynaması bekleniyor. Diego Rossi, İrfan Can Kahveci ve Emre Mor üçlüsünden ikisi ise kanatlarda görev yapacak. 4 gün dinlenme imkanı bulan ve hafta boyunca Samandıra'da takımla çalışan Joao Pedro ileri uçta formaya bir adım daha yakın. Teknik direktör Jorge Jesus takımın en golcü futbolcusu Enner Valencia ve milli takımdan moralli dönen Michy Batshuayi arasındaki kararını son antrenmandan sonra verecek.
Evet, orta sahaya kadar sürpriz beklenmiyor ama hücum hattında ciddi bir rekabet var ve orada herhalde son antrenmana, son maç toplantısını, taktik toplantıya kadar Jesus henüz kararını vermiş gibi gözükmüyor. Kadroda, ekranlarda.
Çıkışımız kaçtı? 17.50 mi?
Evet.
17.50'ye kadar konuşuruz <laughs> aslında. Yani o kadar çok malzeme var ama özetleyecek olursak ben Ferdi'nin bozulmayacağını düşünüyorum. Çok tartıştık, Osayi mi oynar, Ferdi mi oynar? Ferdi olacaktır. 3 stoper aynı anda sahada fiziksel olarak hazır olmadığı için, hazır 3 stoper olmadığı için 2 stoperle çıkacak gibi duruyor. Bu da dörtlüyü getiriyor doğal olarak ama Arao'nun gömüldüğü bir ortamda beşli gibi duracaktır Fenerbahçe. Arao'nun yanındaki, önündeki isim önemli. Oradaki partneri Crespo çok formda. Fakat milli takımdan iyi gelen İsmail Yüksek. Orada Mert Hakan seçeneklerden bir tanesi. İleride ise Emre Rossi'den ziyade dün gece de biraz konuştuk. Özetleyecek olursak ben birinin orta saha özellikle olacağını düşünüyorum.
Lincoln'le de İrfan.
İrfan olur, Lincoln olur. İkisinden birinin kanatta olacağını düşünüyorum. Muhtemelen King biraz geri planda şu an.
Oynamayacak gibi de gözüküyor.
Evet, yani King planların dışında gibi.
Sevgili Kenan öyle aktarmıştı. Luan Peres ve Kenan.
Emre Mor'un da ben çok planlar dahilinde olmayabileceğini düşünüyorum bu maç özelinde. İlerleyen kısma baktığımızda, hani 3. bölgeye baktığımızda ise Pedro, Valencia, Batshuayi üçlüsünden muhtemelen ikisi forma giyecek. Tabii ki son karar hocanın ama Pedro'yu kesmeyeceğini, Valencia'nın da gol sayısından dolayı kolay kolay kesilmeyeceğini düşünecek olursak Batshuayi biraz B planı gibi duruyor. Ama milli takımdan dönenlere nasıl bakacağı da önemli hocanın. Hem onlara nasıl bakacağı hem de onların nasıl geldiğini anlatması da önemlidir. Yani milli takımdan dönüşte hocalar oyuncularla konuşurlar. Nasıl geçti, biz izledik seni ama ne durumdasın? Ne kadar oynadın, ne yaptın? Hani onlar tabii ki analiz ediyorlar ama sen içeride ne yaşadın? Sakatlığın var mı?
Burada ne kadar oynarsın?
Moralin nasıl? Evet, bu planda seni düşünüyoruz. İlk başta düşünüyoruz ya da B planında sen varsın gibi. Muhtemelen bu dakikalarda, bu günlerde hoca bunun planını yapıyor. Çünkü Avrupa'ya gidişlerde, dönüşlerde baktığımızda Jesus hep idareli kullanıyor kadroyu.
Milli takıma da eğer bir Avrupa Kupası muamelesi yaparsa takvim olarak o zaman milli takımda oynayan oyunculardan belki bazılarını yedek görebiliriz. Hepsini olmasa da.
Kenan'dan gelen bilgi daha çok burada Samandıra'da olan oyuncular ağırlıklı bir iskelet gibi gözüküyor.
Evet. Biraz öyle öğrendik. O yüzden bu açıdan bakmak lazım derbiye. Hoca çünkü biraz daha 90 dakikaları daha uzun vade yayarak düşünüyor. Yani biz şu an sadece Beşiktaş maçına bakıyoruz. Hoca sonraki maçı da planlama niyetinde geldiğinden beri.
Sonrasında bir Avrupa Ligi maçı var çünkü hafta içerisinde.
Evet, 2-3 maçı düşünerek aslında A kadrosunu oluştururken sonraki B maçındaki B kadrosunu da planlıyor. Dolayısıyla öyle bakmak lazım. Ama burada savunmayı hep ona vurgu yapıyorum bu haftaki yayınlarımızda. Ne kadar önde kuracağıyla alakalı bence Fenerbahçe'nin alacağı risk. Arao her ne kadar gömülü olsa da o savunma normalde Altay'dan en az 40 metre önde oluyor. Ama Vodafone'da ön alan baskısıyla beraber o savunma ne kadar çıkacak, ne kadar doğru çıkacak bu önemli. Kanatlardan birinin orta saha olması gerekiyor derken de kastım şu, bir istasyon gerekiyor Fenerbahçe çıkarken. Şimdi kanat oyuncusu alan ister. Her zaman ayağını oynamazsınız ama orta saha özellikle bir kanat oyuncu olduğu zaman size bir istasyon yapar ve rahatlatır. O yüzden çıkarken Fenerbahçe'nin o bir orta saha kanat oyuncusuna ihtiyacı var. İrfan ya da Lincoln'un ilk 11'de olması gerektiğini bu yüzden düşünüyorum.
Tabii ki derbi oyuncuların sahne aldığı bir vitrin maçı ama sanki bu derbi biraz daha teknik adam üzerinden, teknik adamlar üzerinden okunacak bir derbi gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani Jorge Jesus ve Valerien Ismael gibi.
Doğru.
Samet Bey sormuş. Hani biraz maçın atmosferi üzerinden, senaryosu üzerinden gidelim istiyorum.
Hı hı.
Eğer ilk dakikalarda erken golü bulan taraf Fenerbahçe olursa Beşiktaş için çok zor bir maç olur. Çünkü o atmosfer bu kez terse döner diye düşünüyorum demiş.
Yani maçtan önceki havayı düşündüğümüzde hem Valerien Ismael ile ilgili hem de Beşiktaş'ın oyunuyla ilgili eleştiriler var. Biz de zaman zaman bu eleştirileri yaptık. Tabii ki derbide geriye düşmek bir dezavantajdır. Tribünlerden o uğultu ya da o tepki, hani protesto anlamında olmasa da bir tepki olabilir. Bu doğru, izleyicimize katılıyorum. Ancak genel itibariyle hani maçı kaybederse İsmail gitsin söylemine de tamamen karşısındayım. Beşiktaş kaybedebilir bu maçı da ama nasıl oynadığı önemli. Başakşehir maçındaki oyuna benzer bir oyunda kaybederse Beşiktaş'ın çok büyük bir kaybından söz edemeyiz. Çünkü daha ligin başındayız. Daha şampiyonluğu kaybetmiş hiçbir takım için böyle bir tablodan bahsedemeyiz. Sadece ikinci yarılarda Valerien Ismael'in oyuncu değişiklikleri ve oyunun geriye gitmesi bence Beşiktaş taraftarını düşündüren o. O yüzden tepki olabilir ama bu tepki istifa söylemine dönmemeli diye düşünüyorum.
Biraz nostalji yapalım mı?
Yapalım tabii.
Beşiktaş-Fenerbahçe derbilerinde görmeye aşina olduğumuz iki tane eski futbolcu birazdan ekranlara gelecek.
Hı hı. Güzel.
Röportajı bağlayalım sevgili yönetmenim Tuğba'dan da rica edelim.
Veli Kavlak ve Haim Revivo bu derbiyi daha önce birçok kez yaşamış iki futbolcu TRT Spor'a özel açıklamalarda bulundu. Şimdi her ikisinin de röportajını ekranlara getirelim.
Şimdiki iki maçta Beşiktaş'ın istediği gibi gitmedi ama bunlar sezonun içinde hep olacaktır. Çabuk toparlayacağını düşünüyorum. Şimdi derbi de bunun için çok büyük bir fırsat. Beşiktaş, yani bizim takım derbi evinde oynuyorsa kesinlikle favori olarak ve en unutamadığım derbi de Beşiktaş Fenerbahçe İnönü Stadı'nın son derbisi. Beşiktaş'ın maçı 2-1 alacağını düşünüyorum. Ve Cenk Tosun'dan da bir gol bekliyorum. <laughs> Weghorst sonrasında muhtemelen Cenk Tosun önemli bir rol oynayacaktır. Gedson Fernandes zaten, De Souza, Joseph De Souza, bunlar takımın kilit oyuncuları. Yani Fenerbahçe'ye gelecek olursak da şu an Fenerbahçe'de çok yeni isimler geldi. Ama öndeki işte Valencia sürekli defansı, rakip savunmayı rahatsız eden bir oyun stiline sahip. Fenerbahçe gerçekten son baktığımız haftalarda hem çok gol attı, çok pozisyona girdi. Belki geçmiş yıllarda alışık olduğumuz bir senaryo değildi bu. Ancak yeni hoca ile birlikte gerçekten her oyuncunun elinden geleni yaptığını, fiziksel anlamda da çok güçlü olduklarını söyleyebilirim. Hep rakibi hep erken rahatsız eden, o yüzden dolayısıyla çok heyecanlı bir maç bizi beklediğini söyleyebilirim.
Maçı konuşacağız ama az önce Trabzonspor kafilesinin gelişini ekranlara getirmek için yarıda kesmiştik. Veli Kavlak röportajını ekranlara getirmiştik. Haim Revivo röportajını da şimdi bir izleyelim ve bu röportajlar için de sevgili Mustafa Korkusuz ve Hasan Basri Yıldırım'a da ekip arkadaşlarımızı da teşekkür edelim. Haim Revivo röportajı şimdi TRT Spor ekranlarında.
Watching the games, I think that Fenerbahçe start good this year, no?
Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Sezona iyi başladılar. 20 gol attılar ve rakiplerine nazaran önemli bir sayı. Bu durum onlar için özgüven kaynağı olacak.
20 goals. It means they are making a lot of goals this year.
Önemli bir iş yapıyorlar. Eğer bu maçı kazanırlarsa şampiyonluk yolunda kritik bir galibiyet olur.
And but of course, the games against Beşiktaş and Galatasaray is going to be very important for them, also for the confidence.
Fenerbahçe'yi kazanmaya yakın taraf olarak görüyorum. Hücum oyuncuları ne yaptıklarını biliyor ve tehlikeli ataklar yapıyorlar. Beşiktaş Stadyumu çok zor bir deplasman ama şampiyon olmak istiyorsanız kazanmak zorundasınız.
And if they win these games, it's Fenerbahçe will go to the champion.
Jorge Jesus ise çok kaliteli bir teknik adam.
I think he's a good coach.
Hücum oyununu iyi oynuyor fakat benim için Mustafa Denizli her zaman farklı bir yere sahip.
He's very good coach. He makes the players in a good position, and he also play for attack. But
Bu sezon tek bir oyuncu olmak zorunda değil.
I never gonna change any coach with different like Denizli, that was my coach in Fenerbahçe.
Tüm takım şampiyonluk istiyorsa hep birlikte hareket etmeli. Biz 2001'de şampiyon olduğumuzda tek bir vücut gibi hareket ettik.
This is the most important thing.
Bugün oyuncular da böyle davranmalı.
Even when we win the
Arda Güler'in oyun tarzını beğeniyorum.
We have a very good player and we play like a team.
Her şeyden önce nasıl gol atması gerektiğini biliyor.
I love that there is a Turkish player that they are the one moving the team forward.
Türk genç oyuncuları izlemeyi seviyorum. Altyapı bence çok önemli. Fenerbahçe'de de temel her zaman Türk oyuncular üzerine kurulmalı.
This is more important that you will have more Turkish players in Fenerbahce because the Turkish players are the basis of the team of Fenerbahce.
Beşiktaş'ı 2-0 yendiğimiz bir derbi hatırlıyorum. 2 golü de Serhat Akın atmıştı. Oraya hazır bir şekilde gittik ve kalabalık savunmaya rağmen Serhat gollerini atmıştı.
Fenerbahce, when you win. And I think that the most important person in this champion was Coach Denizli, that could put the player and
İlk dakikadan itibaren kazanmak için her şeyi yapmıştık. O sezon hayatımın en güzel sezonuydu. İlk yılımdı. Pek çok kaliteli oyuncu vardı.
choose who's going to play in that moment and who's going to play in that game.
İnsanlar bana Şampiyonlar Ligi'nde kazanacağımız maçların heyecanını anlatıyordu. Herkes uzun yıllar boyunca şampiyonluğu bekliyordu.
And of course, it was a very enjoying championship because we won on the last game.
Üzerimde Okocha'dan sonra ağır bir sorumluluk vardı.
And in the last game, it was a great moment because we needed to make a tie, and Galatasaray was winning already 5 or 6-0.
Mustafa Denizli ile şampiyon olduk. Galatasaray'ın kupa için son maçta 5 veya 6 gol atması gerekiyordu. Ancak son maçımızı kazanarak buna izin vermedik ve şampiyon olduk. Samsunspor'a karşı 2 gol attım.
They was leading the champion on the last game, and then we could score the three goals.
Hayatımın en güzel anlarından birisidir. Fenerbahçe taraftarını çok seviyorum.
That two I do them myself, and it was the best thing I ever feel in my life.
Türkiye'deki son sezonumda Galatasaray'a transfer oldum. İnsanlar Fenerbahçe'den isteyerek ayrıldığımı sanıyorlar.
I wish.
Fakat 8 ay boyunca bana ödeme yapılmadı.
So in the end, Galatasaray came and said, listen, we're going to pay you the money and you sign the contract for 2.5 years.
Kulübümle yeni bir sözleşme için konuştum ancak ikna edemedim. Almanya'ya ailemi görmeye gittim ve orada benimle ilgilenen kulüpler vardı.
Of course, I didn't want it to move to Galatasaray, but I didn't have any other option because I wanted to stay in Turkey, and this was the only option to stay in Turkey and to get my money too.
Ben Türkiye'de kalmak istedim. Galatasaray ise bana 2,5 yıllık bir sözleşme önerdi. İlk başta sıcak bakmadım ancak başka çarem de yoktu. Fenerbahçe bana pek çok şey kattı. İsrail dışında Şampiyonlar Ligi'nde oynayan ilk oyuncuyum.
So I don't know if they know, this is the reason that I moved to Fenerbahce.
Onları her zaman takip ettim.
But I can tell you that Fenerbahce is in, I'm a fan of Fenerbahce because this is the first champion that I win outside of Israel.
Kalbim hep onlardan yana. Kulübümü ve taraftarlarımızı çok seviyorum. Onları her zaman saygıyla anıyorum. Onlarla ne zaman karşılaşsam bana desteklerini gösteriyorlar.
I will show you something nice.
Size güzel bir şey göstereceğim. Bunu görüyor musunuz?
See this? Sağ ol, sağ ol, sağ ol abi.
Evet, Haim Revivo röportajını da ekranlara getirdik. Bayağı bir manşet var içerisinde.
Evet.
Yıllar, yıllar, yıllar diyorum. Bayağı değişmiş.
Uzun zamandır görmüyorduk.
Tabii.
Sonunda da bir sürpriz yaptı, dövmesini gösterdi.
Dövmesini göster.
Bayağı şey anlattı aslında üzerine konuşulması gereken ama derbiyle alakalı tabii ki Mustafa Denizli'yi ayrı noktada tutması, oradaki nostaljiyi yapması yani futbol dünyamızdan geçen en etkili sol ayaklardan bir tanesiydi. Çok kaliteli oyuncuydu. Röportaj için arkadaşlarımızı tebrik edelim. Çünkü içinde çok detay var. İlk defa söylediği şeyler de var. O açıdan bence çok kıymetli bir röportaj olmuş.
Hem Mustafa Korkusuz'un hem de Hasan Basri Yıldırım'ın ellerine sağlık diyelim. Derbiye kadar zaten bu röportajları daha doğrusu çok kez göreceksiniz. Şu anda da işte Fenerbahçe dövmesini gösterdiği kareyi sevgili Tuğba Özgökçe yönetmenimiz bir kez daha ekranlara getirdi.
Evet.